Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sahur programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizler için 3-4-5 yayınlarından 3 tane güzel sorum var. Sizlerle 4. soru, 5. soru ve 6. soruyu çözeceğiz değerli arkadaşlarım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Diğer soruları kendi aranızda çözebilirsiniz. 4. sorudan başlayalım. ÖSYM tadında güzel sorular. Aşağıdaki cemiyetlerden hangisinin faaliyetleri sonucunda Amerikan mandasında kurulması tasarlanan Ermenistan Devleti meselesini incelemek için ABD Başkanı Wilson, General Herbert'ı görevlendirmiştir değerli arkadaşlarım. Ermenistan denilince aklımıza hangi cemiyet geliyor? Onu mutlaka bilmemiz lazım değerli arkadaşlarım. Maccabi Alyans İsrailit, biliyorsunuz ki Filistin topraklarında bir Yahudi devletinin kurulması için çalışmalar yapan cemiyettir. Bunu ele Etniki Eterya Rumlara destek veren cemiyettir değerli arkadaşlarım. Bunu da geç. Pontus Rum Doğu Karadeniz'de bir Rum devleti kurmak isteyen cemiyettir. Bunu da geçelim. Bizden Ermenileri istiyor. Mavri Mira kelime anlamı kara gündür. Bunlar Megalo iddiasını gerçekleştirmek istiyor. Yani Bizans'ı yeniden diriltmek istiyorlardı. Cevabımız Taşnak, Sütun ve Hınçak Cemiyeti olacaktır değerli arkadaşlarım. General Herbert Ermenilerin haksız olduğunu duyuruyor değerli arkadaşlarım bu arada. Dikkat edelim. Bakın, Amiral Bristol ile karıştırmayın. Amiral Bristol Rumların haksız olduğunu dile getirirken General Herbert Ermenilerin haksız olduğunu dile getiriyor. Beşinci soruya bakalım. Milli mücadelede Misak-ı Milli'den verilen ilk taviz aşağıdaki antlaşmalardan hangisinde yapılan görüşmelerde gerçekleşmiştir? Gümrü Antlaşması TBMM'nin ilk askeri ve siyasi başarısı olarak bilinir. Burada Ermenistan TBMM'yi tanıyor. Moskova doğru cevabımız. Ankara Antlaşması'nda ikinci taviz verildi. İkinci taviz Hatay'dır. Tarihimiz 1921. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda Osmanlı Devleti hukuken sona ermiştir. Lozan'da Sevr Antlaşması ortadan kaldırılmış ve artık Türkiye Cumhuriyeti bağımsızlığını kazanabilecekti. Cevabımız Moskova Antlaşması olacaktır. Biliyorsunuz ki Moskova Antlaşması'nda Batum ilk taviz olarak verilmiştir. İlk taviz Batum, ikinci taviz Hatay'dır değerli arkadaşlarım. Moskova Antlaşması biliyorsunuz ki Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ile imzalanan bir antlaşmadır. Artık birlikte hareket edilecek bu politikada. Altıncı soruya bakalım. Mustafa Kemal aşağıdakilerden hangisinde işgallerin protesto edilmesi için mitingler yapılmasını, İtilaf Devletleri temsilciliklerine uyarı telgrafları gönderilmesini, ayrıca Hristiyan azınlığa karşı saldırı ve düşmanlıklarda bulunulmamasını istemiştir? Samsun raporunda Mustafa Kemal Yunanlıların haksız olduğunu söylemiştir değerli arkadaşlarım. Havza doğru cevabımız. Amasya Genelgesi'nde artık milli mücadelenin amacı, yöntemi ve gerekçesi belirleniyor değerli arkadaşlar. Erzurum Kongresi toplanma açısından bölgesel, aldığı kararlar açısından ulusal bir kongredir. Sivas Kongresi toplanma ve aldığı kararlar açısından ulusal kongredir. Ayrıca Sivas Kongresi'nde cemiyetler tek çatı altında birleşmiştir. Buradaki cevabımız Havza Genelgesi olacaktır. Değerli arkadaşlarım, tarihimiz 28 Mayıs 1919. Anlaştık mı? Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.